Ya havluyu attım omuzuma Damlataş'ta. O park olan yerin duvarı biraz yüksektir orası. Bizde de boyu yok ya. <laughs> Yani duvar olmasa yerden bakacaksın. Olmuyor.
Arizona kertenkelesi yiyorlar ya.
Aynen. He. Veya Google'un Google Earth var ya, yeri de gösteriyor böyle. Çıktım duvarın üstüne bakıyorum. Dedim ya şöyle dedim bir hatun yakalasam da yanına uzansam dedim.
Kesiyorsun.
Ee, kesiyorum böyle bir baktım iki tane hatun şezlonglar böyle aralıklı. Dedim gideyim şunların ortasına uzanayım dedim. Havluyu da böyle dürüm gibi yapmışım. <laughs> Antrenmanlıyım ya.
He, şöyle hızlı.
Tak uzattım yattım.
Ha, halı gibi.
He.
Halıcı ya halıcı.
He. Şimdi yastık olmadığı için tabii kafamı yukarı kaldırıyorum.
Meslek işi.
O da ağrıyor. Şöyle yukarıda tutunca deneyin bak ağrır. Şimdi hatunların ikisi de bir şeyler okuyor ellerinde. Adamlarda kültür var. Bizim gibi buraya yok ki. Çıt yok. Neyse soldakinin üstü açık zaten. Şöyle duruyorlar. Anlatabildim mi? Velhasıl kelam şimdi merak ediyorum yani hangi millettenler
Evet.
falan. Sağdakini göremiyorum şimdi. Kitap böyle açık ya mecmua neyse. Soldaki biraz dönerken kımıldarken falan Stern okudum. Yıldız Mecmuası Alman.
Alman.
Der Stern yazıyor.
Der Spiegel.
Evet. Dedim ben buna yazılayım.
Dil de var.
He, içimden dua diyorum tabii. Eşhedü enne la ilahe illallah. İnşallah karı bu tarafa döner. <laughs> Ya biz acayip bir millet. Ve yani Allah dualarımı kabul etti.
<laughs> Baba baba.
Bak hele.
Ee, yarım saat
Dili de, dili de kullanıyor ya.
he, yarım saat falan sonra hatun şezlongda düzeldi. Böyle oturdu. Güneş kremini sıktı. Şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Çok yüksek Almancayla dedim ki Kann ich mal Ihnen behilflich sein dedim. Yani size yardımcı olabilir miyim? Şöyle bir bana baktı, gülümsedi. Warum nicht dedi. Neden olmasın dedi. Siz dedim yanlış yağlanıyorsunuz dedim. Hmm. Tabii bunu Almanca söylüyorum.
Nasıl yani dedi. Dedim ki siz dedim yüzü koyun uzanın dedim. Ben dedim boyun kökünüzden ayak topuklarınıza kadar yağlayayım. Evet dedi. Ondan sonra dedim dönersiniz, oturursunuz. Göğüs tarafınızı dedim kendiniz rahatlıkla yağlayabilirsiniz. Hamzi recht dedi. Doğru söylüyorsunuz dedi. Hatun uzandı. Ben tabii güneş yağı da bedava ya. Yoğurt gibi sıkıyorum. Omuzundan başladım falan işte falan filan derken mayo kısmına geldim. Şimdi antrenmanlıyım ya, şu iki baş parmağımla mayosunu tanga yaptım.
Tek hareketle.
Ses yok. Kalçalarını güneş yağını sıkıyorum, ovuyorum falan. Bir böyle kum hışırtısı duyar gibi oldum. Hani altıncı his var ya. Lan şöyle ovuyorum ya şu, şu vaziyette. Haş huş bir şey yanaştı. Şöyle gayri ihtiyarı ovarken yavaş yavaş baktım, iki tane kırk beş numara ayak, baş parmaklar, tırnaklar bana doğru duruyor. Hemen salisede hesap ettim. Dedim ki bu dedim ızmandot öbürünün sapıysa topukları bana doğru olur. Mantıklı değil mi? Aha dedim şimdi bak olacak işe.
Sahibi geldi.
He, oldukça şöyle yavaş yavaş boynum şey oldu. Şu ne o geriye güvercin gibi oldum. Döndüm böyle. Lan bir baktım adam biteceği yok. Bir azman duruyor. Her tarafı dövme. Kafa dazlak. Ense dört kat olmuş. Yukarıdan aşağı baktı dedi kadına dedi ki Wo hast du die, diese Kakerlake gefunden dedi.
Aman böceğini
Bu hamam böceğini nereden buldun dedi. Şöyle bozuldum tabii ya. Lan şerefsiz. Biz burada turiste hizmet ediyoruz vatandaş olarak.
Bozuldum tabii ki diyor.
He, dümbük ne hamam böceği? Biz hamam böceğine mi benziyoruz? Sen iri yarı olabilirsin. Ne olmuş? Biz güneşte yanmışız. Zaten doğarken yanmışız. He. Hatun düzeldi dedi ki ya dedi beyefendi yardımcı olmak istiyor. Lan dedi yardımcı olmak istiyor da eli nerede dedi, parmakları nerede, öyle mi yardımcı olunur? E dedim sen de daha iyisini biliyorsan sen gel yardım et dedim. Ben dedi sana bir yardım ederim, aklın durur dedi. Versi ferrük dedi. Aman dedim baba sakata geleceğiz.
Açlık Türkay.
He. Size de dedim iyilik yaramıyor ha. Havaya gireyim ya şimdi. Bir de bura Türkiye ya. Ah anam desem elli tane amele koşar. <laughs> Anladın mı?
Kalktım. Yürü lan dedim. Bir daha size yardım edelim dedim sülalesini. He, havap dedi bana. Siktir lan diyor. <laughs> Arschloch dedim.
Açlık Türkay. <laughs>
Neyse toparlandım. Ya Allah'ına sığınsa bir tane koysa kuma yarıma kadar gömer beni. Amına koyayım çık çıkabilirsen. Karetta yavrusu gibi uğraş artık işin yoksa.
Yarıma kadar geberdi ya.
Evet. İşte öyle bir iş geldi başımıza.
Peki oradan havlunu aldın gittin mi daha takıldın mı oralarda?
Küstüm ya. Lan daha ne takılayım oğlum? Adamı görmüyor musun iki metre?
Üstüne otursa.
Ha, küstüm, küstüm. Mahsus küstüm ki vurmasın diye.